Bugün on üç Kasım Pazartesi. Türkiye Gazetesi'nin bugünkü manşetinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Netanyahu'ya Gazzeli anaların ahı seni bitirecek mesajı yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Darülaceze Sosyal Hizmet Şehri'nin açılışında konuştu. Erdoğan, İsrail'in suçlarını her platformda dile getirmeye çalışacaklarının devam edeceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açılışını yaptığı Arnavutköy'deki Darülaceze Sosyal Hizmet Şehri yirmi üç bloktan oluşuyor ve bin yatak kapasiteli. Odalar tek, iki, üç ve dört kişilik. Tesiste yatağa bağlı Alzheimer, demanslı ve bağışçı sakinlerle koruma altındaki çocuklar da kalabilecek. Bir diğer haber de Hamas'tan. Hamas, Abbas İsrail'e çalışıyor. Hamas sözcüsü Berhum, Batı Şeria'da direnişin yayılmasını Filistin lideri Abbas'ın engelleyemeyeceğini söyledi. Berhum, Abbas İsrail'e koordineli şekilde çalışıyor ancak bu öfkenin önünde hiçbiri duramayacak dedi. Türkiye Gazetesi'nin sürmanşetiyle devam edelim. Kadınlar uzayda çantayı düşürdü başlıklı ilginç bir haber yer alıyor. Uzayda güneş panellerini tamir eden Jasmine ve Laurel adlı iki kadın astronot alet kutusunu düşürdü. Kutu dünya yörüngesinde yolculuk yapmaya başladı. Spor haberiyle devam edelim. Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü Rıza Çalımbay ikinci dönemine galibiyetle başladı. Siyah beyazlı takım Tüpraş Stadyumunda Başakşehir'i konuk etti. Kartallar üç puanı Muleka'nın golüyle aldı.